Bu videomuzda sizleri zamansız bir oyun türünün yeniden doğuşuna götürüyoruz. iki nokta beş D platformerlar. Artık bu tür sadece retro severlerin nostalji alanı değil, yeni nesil grafik motorları, derin hikayeler ve sinema kalitesinde atmosferlerle ana akımın göbeğinde. Bizleri bekleyen en etkileyici, en sinematik ve en stil sahibi bu iki nokta beş D oyunlar piksellerle başlayıp ışık efektleriyle büyüleyerek platform türünü adeta sanat eserine dönüştürüyor. Hazırsan oyun dünyasının en havalı yan kaydırmalı maceralarına birlikte dalalım. Anomaly President. Popüler yerli yapım Anomaly Agent'tan sonra iki bin yirmi beşin en sürreal politik kabusuna da hazır olun. Bir devam oyunu olan Anomaly President, kara mizahla bezeli distopik bir dünyada geçiyor. Etkileşimli diyaloglar, Orwellvari bir atmosfer ve sıra dışı görsellerle birleşen oyun, kararlarınızla şekillenen bir anlatı sunuyor. Paralaks derinliği ve animasyon kalitesiyle adeta bir animasyon filmi gibi ilerliyor.
Weapons and powers awaits. But don't forget, you still need boats to win.
Bionic Bay, fizik tabanlı çevresel bulmacaları ve dokunsal animasyonlarıyla Bionic Bay, karanlık bir geleceğin içine sinematik bir atlayış sunuyor. Oyunun mekanikleri klasik platform formülünü ters yüz ediyor. Yer çekimiyle oynamak her sıçramayı yeni bir bilmeceye dönüştürüyor. Görsel stili ise adeta bir dijital tablo gibi. Goodbye Seoul, Cyberpunk türünü Kore dokusuyla harmanlayan Goodbye Seoul, dramatik anlatımı, neonla yıkanmış arka planları ve mekanik platform geçişleriyle büyülüyor. Yavaş yavaş çöken bir mega şehrin içindeki bu dramatik yolculuk hem atmosferiyle hem de müzikleriyle aklınızı başınızdan alacak. Greenfield, postapokaliptik bir doğa harikası. Greenfield, çevreci alt metinlere sahip, el boyaması gibi görünen görselleriyle kalbinizi çalacak. Platformlar sadece mekan değil, aynı zamanda hikaye anlatımının bir parçası. Oyunun dünyası sessiz ama verdiği mesajlar çok gürültülü. Into the Dead, Our Darkest Days. Bu sefer zombilerle değil, karanlıkla savaşıyoruz. Into the Dead serisinin bu iki nokta beş D yorumu, sığınaktan sığınağa kaçarken yaşadığınız çaresizlik hissini iliklerinize kadar hissettiriyor. Çizgisel olmayan hikaye ilerleyişi her seçimde yeni bir sonu doğuruyor.
Reanimal, piksel art ile üç boyutlu dünyaların flörtü burada. Reanimal, doğanın sesini dinleyen duygusal bir yolculuk. Hayvanların gözünden bir hikaye anlatıyor ve her oynanabilir karakter kendi oynanış dinamiklerine sahip. Bu oyun sadece oynanmıyor, hissediliyor. Replaced, Cyber Noir denince akla ilk gelen yapım bu olabilir. Replaced, Blade Runner havasındaki dünyası kusursuz ışık gölge kullanımı ve ağır tempolu dövüş mekanikleriyle dikkat çekiyor. bin dokuz yüz seksenlerin karanlık teknolojik kabusunu bugünün teknolojisiyle işliyor.
Never ending nightmares creeping, counting down while you're still breathing.
Selini, mitolojik esintilerle süslenmiş atmosferiyle Selini, karanlık bir masal gibi. El çizimi görselleri ve minimalist diyaloglarla örülü anlatımıyla sessizliği hikayeye dönüştüren bir başyapıt. Platform geçişleri bile birer ritüel gibi hissettiriyor. The Last Night, uzun süredir beklenen efsane geri dönüyor. The Last Night, çığır açan piksel sanatı ve dinamik kamera geçişleriyle adeta interaktif bir sinema deneyimi sunuyor. Hikayesi sadece bir distopyayı değil, insanlığın teknolojiyle olan savaşını da sorguluyor. The Eternal Life of Goldman, ölümsüz bir bankacının çağlar boyunca süren lanetli yaşamını konu alan bu iki nokta beş D platformer, kapitalizmin çürümüş katmanlarını stilize görseller ve karanlık mizahla işliyor. Her bölüm farklı bir dönemi temsil ediyor ve oyuncuya hem reflekslerini hem vicdanını sorgulatıyor.
Have no fear, Yasunori. I was in your shoes not long ago, but then I remembered. In the abyss of chaos, you can always grab onto the strongest thing there is. Love! The events leading
Hangi oyun sizin favoriniz olacak? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, benzer içerikler için kanala abone olmayı ve oyun dünyasının en stil sahibi köşelerinde birlikte dolaşmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Oyunda kalın ama gerçekliği de ihmal etmeyin.